Merhaba sevgili teraziler. Bugün 7 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aile yaşamınıza önem vereceğiniz bir gün içerisindesiniz. Bugün akrabalarınızla zaman geçirebilirsiniz. Ziyaretler, gezmeler, kalabalık veya küçük toplanılacak bir akşam yemeği programı gündeminizde yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 7 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Oğlak burcunda ilerleyen ay güne çalışkan, ciddi ve biraz karamsar enerjiler veriyor. Bugün iş ve sorumluluklarımız biraz daha öne çıkarken kendimizi içe dönük ve neşesiz de hissedebiliriz. Öğle saatlerinde Oğlak burcundaki ay Plüton'la kavuşacak ve ardından Uranüs'le kare açı yapacak. Kararlı ve hırslı tavırlarla önemli işlerimizle ilgilenebiliriz bugün. Ancak bazı baskı ve beklenmeyen durumlara karşı da hazırlıklı olmalıyız. Özellikle duygusal baskılar, stres ilişkilerimizde gerginlikler yaratabilir. Önce öncü grup burçlar koç, terazi, oğlak ve yengeç burçları bu etkiyi daha yoğun hissedebilirler. Akşam saatlerinde Ay, Güneş ve Satürn'e sekstil açı yapacak ve sert etkiler bir miktar dağılacak. Dengede kalmamız akşam saatleri daha kolay olabilir. Bugün Yengeç Burcu'nda ilerleyen Jüpiter retro harekete başlıyor. Jüpiter 6 Mart 2014'e kadar retro harekette olacak. Bu dönem içerisinde Jüpiter'in şanslı ve verimli enerjisini daha içe dönük manevi, ruhsal gelişim ve ailevi konularda hissedebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.